Herkese merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Çok şükür ben iyiyim. Çok şükür diyorum. Çünkü her zaman beterin beteri vardır. Ee, şu anda benim durumumdan çok daha kötü durumda olan insanlar olduğu için tabii ki halime çok şükür diyorum. Ama çok yorgunum ve e, omuzlarım, boynum, başım, belim çok ağrıyor şu anda. Ama yapılabilecek bir şey yok. Ee, sabah saat yedi yedi buçuktan bu yana, yani şu anda saat dört buçuk, yani on altı otuz, saat yedi buçuk, yedi otuzdan bu yana ben ayaktayım ve sadece bir kahvaltı yapmak için ve öğleden sonra iki üç gibi bir şeyler atıştırmak için oturdum ve daha yeni oturuyorum. E, ne yaptım? Bir kadın ne yapabilir evde? Tabii ki temizlik yaptım. E, evi dip bucak temizledim mi? Yani yarı yarıya işte yerler silindi, süpürüldü, toz alındı. Çarşaflar, nevresimler, yataktı, şuydu, buydu derken, bulaşık der, derken ve çamaşırlar serilecek derken bu saat oldu ve ben şu anda yorgunluktan ölüyorum. Bunu niye anlatıyorum? Çünkü e, biz kadınlar e, böyleyiz. Yani çalışsak da, çalışmasak da, ev hanımı olsak da, olmasak da, gördüğünüz gibi çekim yapsak da, yapmasak da, ünlü olsak da, olmasak da, çalışıyor olsak da, olmasak da fark etmiyor. Yani biz kadınlar maşallah her işin hakkından geliyoruz. Ee, sabahtan akşama kadar temizlik de yapıyoruz, yemek de yapıyoruz, çocuk da yapıyoruz, kariyer de yapıyoruz. Çok şükür halimize. Ha, yorgunluğumuz da cabası ama yorulmadan hiçbir şey olmuyor. Ee, yani yorul, yorulmak gerekiyor. Hayatın e, içerisinde var olmak ve belirli şeyleri başarabilmek için tabii ki yorulmak gerekiyor. Yorulmadan e, elde ettiğimiz hiçbir şeyin kıymetini bilemiyoruz, bilemeyiz de. O yüzden e, hedefimize, yani ulaşmak istediğimiz şeyler için de e, ne yapıyoruz? E, yoruluyoruz, çabalıyoruz e, ve dolayısıyla yorulduğumuz için ve çabaladığımız için de ulaşmak istediğimiz hedefe ulaştığımız zaman da onun kıymetini çok iyi biliyoruz ve e, onun tadını daha iyi çıkarabiliyoruz tabii ki. Bugün ne konuşalım diye düşündüm. E, aslında paylaşacak çok şey var. Hmm, İşte şiirler var ya da e, nasıl diyeyim, konuşulacak çok konu var ama bugün böyle e, Daha e, çok böyle herkesin paylaşmadığı bir şey paylaşmak isterim. O da ne diye düşündüm ve dedim ki herkes kendi vatanında doğuyorsa eğer, yani sizler Türkiye'de yaşayan e, sevgili yurttaşlarım ya da vatandaşlarım, e, sizler e, diyelim ki Türkiye'de doğdunuz ve Türkiye'de yaşamaya devam ediyorsunuz. Burası sizin vatanınız. İşte Azerbaycan'da doğan kişi aynı şekilde, işte Rusya'da doğan kişi kendi topraklarında doğuyor, yaşıyor, işte ölüyor gibi düşünürsek, artık günümüzde doğduğun ülke illa senin vatanın olmak zorunda değil tabii ki ama genele vurduğumuz zaman, baktığımız zaman bu böyle olduğunu düşünürsek eğer, ben şunu söylemek istiyorum. Herkes kendi vatanının keşke kıymetini bilse, keşke kendi vatanında yaşamanın ne kadar kıymetli, ne kadar değerli olduğunu bir e, düşünse, arada bunu kendine hatırlatsa diyorum. Çünkü e, ben e, Bulgaristan'da doğdum. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında doğdum ve e, babamın köyünde doğdum. E, babamın köyünde doğduktan sonra babamla annem işte e, Sofya'ya gidiyorlar ve babam askerliğini yapıyor o arada. E, yirmi yedi ay kadar bir askerlik süreci oluyor. Tabii ben orada işte doğuyorum, işte bir, bir iki yaşına kadar falan işte babamla ara ara görüşüyorum. Çünkü babam askerde. Böyle işte bir yaşam öyküsü, benim yaşam öyküm başlıyor. Ve daha sonra işte iki tane de kardeşim oluyor. İşte ben tabii okul çağına geliyorum. yedi, yedi, yedi buçuk, sekiz yaşlarında ben ilkokul bire başladım. Başladığımda Sofya'da okuyorum bu arada. Kendi sınıfımda sadece Türk, Türk benim ve annem benim öğretmenime rica etmiş ve demiş ki işte yani Hülya, o tabii o zaman bizim isimlerimiz değiştirildiği için benim adım Hülya'ydı. İşte Hülya sınıfta yani hani tek Türk, şimdi diğer Bulgar çocukları Hülya da hani kız çocuğu ve kendini koruyamayabilir, savunamayabilir. Lütfen onun Türk olduğunu söylemeyin. Çünkü yani tek Türk, yani arkadaşı yok. Dolayısıyla ezerler demiş ve dolayısıyla öğretmenim de çok sağ olsun. Çok çok iyi bir öğretmendi. Bunu kabul ediyor ve diyor ki tamam diyor, söylemeyeceğim diyor.
Ve işte bu şekilde benim öğrenim hayatım, öğrenim ve eğitim hayatım başlıyor. Sofya'daki en iyi ve en gelişmiş iki tane okuldan birinde okuma şansına sahip oldum. O yüzden kendi adıma seviniyorum. Çok güzel bir okuldu. Hem sanat hem özellikle de spor açısından çok donanımlı bir okuldu. Mesela bizim sınıfımıza işte öğretmenler gelip işte arkadaşlarımın boyuna, işte kilosuna bakıp işte bu arkadaşımız, bu öğrenci işte basketbola gitmeye uygun, diğer arka, diğer öğrenci işte voleybola gitmeye uygun, bu, bu öğrenci işte futbola gitmeye uygun. İşte beni mesela incelediklerinde, benim vücut yapımı incelediklerinde benim de yer jimnastiğine başlamama karar verildi. Vücut, e, vücuduma bakılarak bunları işte spor hocaları yapıyor. İşte dolayısıyla böyle güzel bir öğrenim ve eğitim hayatım olmaya oldu yani. beş sene boyunca ben o okulda okudum. Ama şunu anlatmak istiyorum. Vatanım vatanım diyoruz ya. İşte ben tabii e, Türk'üm. Kendi evime gidiyorum. Türkçe konuşuyorum annemle babamla. Ve başka hiç kimseyle Türkçe konuşmuyorum. Sonra okula gidiyorum. Bulgarca konuşuyorum. Bulgarım. Yani Bulgar değilim de yani hani işte Bulgarca konuşuyorum. E tabii sessizim, e, sessiz, sakin, böyle içine kapanık, biraz da çekingen bir kız çocuğuyum ve şu andaki Hülya gibi değilim. Yani daha içine kapanık, daha kendini çok ifade edemeyen, biraz korkak herhalde iç dünyasında bir kız çocuğu düşünün. Güzelce de böyle bir kızım. E tabii eve gidiyorum, Türkçe konuşuyoruz, okula gidiyoruz, Bulgarca konuşuyoruz ve tabii benim e, çocuk dünyamda kendimi bir yere oturtamıyorum. Çünkü eve gidiyorum ayrı bir dünya, okula gidiyorum ayrı bir dünya. Ondan sonra anneannemler ve babaannemler de köyde yaşıyorlar. E, Krumovgrad e, denilen işte şehrin e, köylerinde ya da Kırcaali denilen şehirlerin işte köylerinde diyeyim. Bulgaristan'ın güney e, güneyinde e, olan e, köylerinde yaşıyorlar. Şimdi yaz tatillerinde ben anneannemlere, babaannemlere gidiyorum. E, tabii kardeşlerimle beraber, annemlerle beraber biz tatilimizi orada yapıyoruz. Çok güzel işte onlarla zaman geçiriyoruz. Köy hayatını görüyorum, ediyorum. Sonra tekrar okul hayatına devam başlıyoruz. Ve tekrar farklı bir dünya. Şimdi anneannemlere, babaannemlere, dedemlere gidiyorum. Farklı bir dünya. Ee, bir e, küçük Türkiye gibi bir yer. Çünkü orada herkes Türkçe konuşuyor. Tabii orada da Bulgarca, her şey Bulgarca konuşuluyor ama e, komşuları Türk, işte e, Türk e, gelenek ve görenekleri yani e, yaşayabiliyorlar. İşte e, kurban kesmeden tutun, e, işte Ramazan e, ayında oruç tutmadan tutun, e, namaz kılmak, işte dinimizi yani yaşamaktan bahsediyorum mesela.
E, bunları bu şekilde bir dünya oluyor. Küçük bir dünya, küçük bir Türkiye gibi bir yerden geliyorum Sofya'ya ve tekrar okul hayatına başlıyorum. Ve e, ailem, e, babaannemler, anneannemler ve okul hayatı bir üçgen, e, üçgenin e, köşeleri gibi düşünün. Benim beynim ve iç dünyam ayrı, üçe ayrılıyor. Çünkü niye? Anneannemlerin yaşam tarzı çok farklı. Kendi annemler ayrı. Çünkü işte ayrı ve okula gidiyorum, ayrı bir yaşantı ve bunlar tabii ki benliğimde ben bunları e, ara sıra birleştiremiyorum. Çünkü yalnızlık hissetmeye başlıyorum. Şöyle ki okula gidiyorum. Herkes anlatıyor. İşte biz şuraya gittik, işte şu tatile gittik, işte e, denize gittik, şu e, Bulgar, e, Bulgaristan'ın şu denizine gittik, şuraya tatile gittik anlatıyorlar. Bana soruyorlar, ben an- açıklayamıyorum. İşte çünkü anneannemlere, dedemlere gitmiş oluyorum. Ve anneannemlere, dedemlere gitmiş olmam e, tamam da neresi diye soruyorlar. Anlatıyorum, bilmiyorlar. Yani hani gördükleri, duydukları bir yer değil. Düşünsenize. Allah Allah, ne yani hangi köy? Ya Türk olduğumu söyleyemiyorum. Ondan sonra e, işte biz de tabii e, aile olarak işte ne yapıyoruz? E, yaz tatillerinde hep anneannemlere, babaannemlere gidiyoruz ya. İşte onu ya anlatamıyorsun yani onlara, o öğrencilere. Ah Allah'ım, böyle bir şey yaşıyorum tabii yani kendi içimde hep bir yalnızlık yaşıyorum. Kendimi ifade edememe yaşıyorum. Çünkü yani bir yandan da korkuyorum. Ee, yani sonuçta Türklere karşı bir içten içe bir düşmanlık var. Çünkü orada tarih dersleri gördüğümüzde işte Türklerin onlara nasıl zulmettiğini, işte şehirlerini işgal ettiğini, işte Osmanlı Devleti'nin onlara nasıl davrandığı ile ilgili bir tarih işleniliyor. Ben nasıl söyleyebilirim yani, tek başınayım. Yani böyle bir şey. Sonra bir gün bir kız arkadaşım işte aa, bir şekilde öğreniyor ya da bilmiyorum duyuyor herhalde benim Türk olduğumu ve bütün sınıfa Türk olduğumu yayıyor ama ben ne yapacağımı bilmiyorum yani söyleseniz bir dert, söylemeseniz ayrı bir dert. Neyse bir şekilde bu öğretmenin kulağına gidiyor ve o kız arkadaşımın e, annesini ve babasını çağırıyor ve onlara ciddi bir şekilde kızıyor. Sizin kızınız işte bu e, Yulia ile ilgili böyle bir iddialarda bulunuyor. Neden böyle yapıyor? Bir şekilde bir güzelce e, kızıyor. E, ve tabii benim yine e, bütün sınıf Türk olduğumu öğrenmiyor. Hani sonuçta böyle bir dedikodu gibi böyle bir çalkantılı, söylentili bir şeyler oluyor ama e, yine de bir benim Türk olduğumu kimse bilmiyor. Ben yine böyle gene bir kendi iç dünyamda Türk'üm. İşte yine ayrı bir dünya.
E, neyse bir şekilde e, şunu anlatmak istiyorum. Bu arada yaşadığım şey şu. Sürekli e, kendimi o dönemleri hatırladığımda ağlıyorum. Sürekli gizli gizli ağlıyorum ve kalbimde sürekli bir üzüntü var. Bu üzüntü neyin üzüntüsü biliyor musunuz? Bu üzüntü ben acaba bir gün Türkiye'ye gidebilecek miyim? Üzüntüsü. Çünkü e, kendimi çok yalnız hissediyordum. Yani e, sürekli Bulgarların arasında yaşamak evet çok güzel. Yani çok güzel bir okulda yaşıyordum. Eee, çok güzel imkanlar vardı. E, çevremiz çok güzeldi. Yemyeşil bir şehir. E, Türkiye'nin e, şey Bulgaristan'ın başkentinde yaşıyorsunuz. Ama yalnızlık çekiyorum. E, sonuçta herkes e, yani çok girişken olamayabilir. E, dolayısıyla şunu anlatmak istiyorum ve gizli gizli ağlıyordum ve diyordum ki acaba bir gün Türkiye'ye gidebilecek miyim? Bunu ne zaman anlatsam, ne zaman hissetsem yeniden ağlarım. Çok özür diliyorum. Ağlarım. Çünkü o günlerim aklıma geliyor. Beni dövdüler mi? Hayır. Beni, bana sövdüler mi? Hayır. Ama öyle bir yalnızlık ki bu. Hani bir kuşu altın bir kafese koyarsınız ama o hep vatanım der. Benimki de o misal. Ve